Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana. Bugün yalnız bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Bugün yalnız bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Haydi git güle güle, uğurlar olsun. Ellerin dert görmesin, kısmetle dolsun. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye çalışır. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana. Bugün yalnız bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Bugün yalnız bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Haydi git güle güle, uğurlar olsun. Ellerin dert görmesin, kısmetle dolsun.